Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili Adayı Mustafa Hakkı Bucak, Sebze Hali ve Oto Galericileri ziyaret ederek esnaflarla bir araya geldi.
Şanlıurfa ve ilçelerinde çalışmalarını sürdüren bağımsız aday Bucak, her kesimi ziyaret etmeye devam ediyor.
Sağ ol. Sen de oyunu sağlam etme abi.
Şanlıurfa ve ilçelerinde bir dizi ziyaretlerde bulunan Bucak, seçime az bir süre kaldı. Çalışmalarımız sürüyor. Geniş bir coğrafyada çalışıyoruz. Durmadan, yorulmadan çalışmamız gerekiyor. Memleketimizin sorunlarını analiz edip çözüm önerilerini ararken bir yandan da esnaf ve sanatkarlarımızla bir araya gelmeye gayret gösteriyoruz dedi.
Başka zamana sağ olasın.
Esnaflar, Şanlıurfa Bağımsız Milletvekili adayı Mustafa Hakkı Bucak'ın ziyaretlerinden duyduğu memnuniyeti dile getirdiler.
Selamünaleyküm. Nasılsınız baba?